Evet, bundan üç ay önce arkadaşlar sizlere güzel bir A Y T matematik bitirme programı videosu yayınlamıştım. Ve o video arkadaşlar sizler tarafından on iki bin izlenmeye geçti. Ama o videonun üzerinden tam olarak şu anda üç ay geçti. Ve sınava da artık yüz sekiz günümüz kalmışken yeni bir A Y T matematik programı videosu çekmem gerekiyordu ki çekiyorum da şu anda. Sizler de şu anda izliyorsunuz bu videoyu. Hemen sizlere şunu en baştan söyleyeyim. Evet, sınava yüz sekiz günümüz kaldı ancak sakın ama sakın karamsarlığa, endişeye falan kapılmıyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben videolarımın süresini falan uzatmayı sevmiyorum. Çok da fazla uzatmadan hemen videomuza ve programımıza geçelim. Ancak onun öncesinde sizlere kısa bir duyurum var. Arkadaşlar siz de kitaplar alıyorsunuz, denemeler alıyorsunuz. Aynı şekilde ben de alıyorum. Ve gerçekten artık fiyatlar çok yüksek. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz indirim koduyla beraber arkadaşlar kitaplarınızı, denemelerinizi, hatta en popüler yayınları arkadaşlar yüzde kırk lira, yüzde elli liraya varan indirimlerle alabilirsiniz. Yani piyasa fiyatının altından kitaplarınızı, denemelerinizi şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu kodla beraber alabilirsiniz. Bu indirim kodundan faydalanmayı unutmayın. Ha bu arada arkadaşlar İşler Kitap Evlerinde on dört, on beş, on altı Mart tarihlerinde İşler Kitabevi bünyesinde bulunan tüm yayınlarda çok çok güzel bir indirim olacak arkadaşlar. Eğer kitap ihtiyacınız, deneme ihtiyacınız falan varsa on dört, on beş, on altı Mart tarihlerinde mutlaka İşler Kitap Evlerine bir uğrayın derim. Ha bir de emeğe saygı olarak bu kanala bir abone olsanız mı kardeşim ya? Bir abone olun ya. Birazcık destek verin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma be. Neyse, daha fazla uzatmadan hadi programımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben programda üç farklı hocamızı kullandım. Siz buradan istediğiniz hocayı seçebilirsiniz. Hocalarımız ise Bıyıklı Matematik, Mert Hoca ve Eyüp Bey. Şimdi şöyle bir şey var ki arkadaşlar, bu programı bitirebilmeniz için günlük üç saat A Y T matematiği vermeniz gerekiyor. İlk öncelikle Bıyıklı Matematik hocamızın A Y T matematik kampının toplam süresi yüz iki saat, Mert Hoca'nın yüz on sekiz saat, Eyüp Hoca'nın ise yetmiş altı saat. Üzerine ise arkadaşlar yüz elli saatte soru çözüm süresi ekliyoruz. Ki yüz elli saatte arkadaşlar bir tane A Y T matematik soru bankasını çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Hatta bunun örneğini birazdan vereceğim. Diyelim ki Bıyıklı Matematik'te ilerlerseniz arkadaşlar seksen dört günde A Y T matematiği bitirebiliyorsunuz. Çünkü Bıyıklı Matematik hocamızın toplam kampının süresi yüz iki saat. yüz elli saatte soru çözüm süresi ekledik. iki yüz elli iki saat yaptı. Ve biz de günlük üç saat çalıştık, yani totalde seksen dört günde bitirdik. Eğer Mert Hoca ile ilerlerseniz de arkadaşlar seksen dört güne bitiriyorsunuz. Eyüp Hoca ile ilerlerseniz de yetmiş beş günde bitiriyorsunuz. Yani kardeşim sen detaylı bir anlatım mı istiyorsun? Aha Mert hocamız burada. Bıyıklı Matematik hocamız burada. En uzun kamplar aha bu iki hocamızda. Sen bu iki hocamızla bile ilerlesen A Y T matematiği ya seksen dört günde ya da seksen dokuz günde bitirebiliyorsun. Evet, Eyüp hocamız da detaylı bir şekilde anlatıyor. Ona lafım yok. Ancak kampların toplam süresini karşılaştırdığımız zaman Bıyıklı Matematik ve Mert hocamızın toplam süresi Eyüp hocamızdan çok daha fazla. Bana kalırsa A Y T matematiğe yeni başlayanlara Bıyıklı Matematik veya Mert Hoca çok daha uygun olur gibi. Şimdi soru bankası kısmına geldik arkadaşlar. Ben burada orijinal soru bankasından örnek vereceğim. Tabii ki illa bu soru bankasından ilerlemek zorunda değilsiniz. Ama elinizde eğer bir soru bankası falan yoksa almanızı şiddetle öneririm. Ben sadece örnek vermek için bu kaynağı çıkardım. Şimdi biz burada kampın üzerine arkadaşlar yüz elli saat soru çözüm süresi eklemiştik değil mi? Şimdi gelelim soru bankası kısmına. Arkadaşlar bakın, orijinal A Y T matematik soru bankasının içerisinde, yani bunun içerisinde iki bin iki yüz kırk yedi adet soru var. Saydın mı ulan diyecek olan arkadaşlar vardır. Saymadım tabii ki, yani öyle bir şey yapmadım. Hangi kaynak kanalımızdaki hocamız hesaplamış arkadaşlar. Ben de bu veriyi o hocamızdan aldım. Ona da buradan teşekkür ederim. Şimdi bu kaynakta iki bin iki yüz kırk yedi adet soru var değil mi? Biz soru başına üç dakika verdiğimizi varsayalım ki bu imkansız yani, anladın mı? Niye diyeceksiniz? Oğlum bunun zaten sarı testlerinde her soru otuz kırk saniyede falan çözülür. Hadi bir dakika olsun. Mavi testlerine geldiğimiz zaman en fazla iki iki buçuk dakikada falan çözülür. Tabii ki istisna sorular falan da var. Pembe testler evet zorlayıcı. Orada süre dört beş dakikaya falan çıkabilir belki. Ama biz ortalamayı üç dakika alalım hadi. Çünkü orada sarı testler bir dakika falan bile sürmez. iki bin iki yüz kırk yedi çarpı üç ne yapıyor abi? altı bin yedi yüz kırk bir. Bu da ne yapıyor abi? yüz on iki saat yapıyor. Biz ne vermiştik abi soru çözüm süresine? yüz elli saat verdik değil mi? Ben burada yüz on iki saat de verebilirdim ama niye vermedim? Çünkü bunun içerisinde arkadaşlar tekrar da var. Yani tekrar etmeden netler artmayacak abi. Yani bodoslama ilerlemekle netler falan artmaz. otuz sekiz saat ben buraya tekrar süresi verdim. Ve bana kalırsa bu otuz sekiz saatte arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Konu denemelerini alabilirsiniz. Mesela deneme deposunun konu denemeleri çok çok güzeldir. Bitirdiğiniz konulardan deneme çözebilirsiniz. Bitirdiğiniz konuların çıkmış sorularını çözebilirsiniz. Ekstra tekli soru çözüm videoları izleyebilirsiniz. Yani bu otuz sekiz saati çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Şimdi şöyle baktığın zaman ben sana inanılmaz bir program falan hazırlamış mıyım? Hayır abi, bu bir program falan bile değil hatta. Bu bir şablon yani, ben sana şablonu koydum, sen bunu günlere dökeceksin. Ama sen ne yapıyorsun? Gözünde büyütüyorsun abi. Yok yüz sekiz gün kaldı, yok yetiştiremem, yok yapamam. Öyle bir şey yok. Sıfır bile olsan, en uzun kampla bile ilerlesen bir kaynakla beraber A Y T matematiği çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. Sen buradaki süre üç saat değil de dört saat versen emin ol bir buçuk veya iki kaynak çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. Ha bir de arkadaşlar bu programın fotoğrafını sizlere WhatsApp kanalımızda paylaşacağım. Biliyorsunuz ki WhatsApp kanalımız iki bin dokuz yüz kişiyi geçti. Kanalımızda sizlere P D F'ler paylaşıyoruz, özetler paylaşıyoruz, notlar paylaşıyoruz. Hatta programlar bile paylaşıyoruz. WhatsApp kanalımıza gelmeyi unutmayın. Zaten kimse kimsenin numarasını falan görmüyor. Gizli zaten. Gelin bu arada bak, birbirimizi falan motive ediyoruz. Açıklamalar kısmındaki WhatsApp kanalımızın linkinden gelebilirsin. Bakın ben sizlere inanılmaz bir program falan hazırlamadım. Sadece bir şablon ortaya koydum. Yetişebileceğini gösterdim. Ve bunu hayal satmayarak en gerçekçi verilerle ortaya koydum. Ama siz hala yapamayacağım, edemeyeceğim falan toplarına giriyorsanız arkadaşlar kendinize olan güveniniz yoktur demektir. Ve siz bu güvensizlikle beraber kalan süreçte hele ki yüz sekiz gün kalmışken kendinize adam akıllı bir program falan yapamazsınız. Eğer bütçeniz falan el veriyorsa arkadaşlar bir koçluk alın. Önerim falan var mı diyecek olursanız da elbette var. Aktif Zeka sitesinden koçluk alabilirsiniz arkadaşlar. Ben biliyorum, güveniyorum, öneriyorum da aynı şekilde. Almak isterseniz de A indirim kodu şuraya bıraktım. En kötü ihtimalle bir ay alırsınız, beğenmezseniz bırakırsınız. Zaten indirim kodu da verdim sizlere. Çok da pahalı bir şey değil. Eğer bütçeniz el veriyorsa arkadaşlar bir koçluk alın derim. Ben buraya deneme eklemeyi unutmuşum. Yani sınava tek bir deneme çözüp girecekseniz arkadaşlar mutlaka bence bilgi sarmalı çözüp girin derim. Deneme çözecek vaktiniz kalmadıysa da çıkmış soruları çözüp girin arkadaşlar. Artık umuyorum ki şu yetişmez, yapılamaz laflarını falan bir kenara bırakırsınız. Ben burada en uzun kampla bile ilerlesen yetiştirebileceğini sana gösterdim, ispatladım. Bunu sana hayal satarak değil, gerçekçi matematik hesabıyla gösterdim. Yoksa dümenden de atabilirdim. Kanka yetişir ya falan da diyebilirdim ama ben sana bu matematik hesabını yapmazsam sen bana nasıl inanacaksın? Dersin ki bana ya kardeşim sen yetişir diyorsun da hangi veriyle yetişir diyorsun? Ancak ben sana babalar gibi matematik hesabıyla önüne koydum. Mesela bazı arkadaşlar var, yok konu elemesi yapsam olur mu? Şu konuyu çıkarsam olur mu? Acaba türevi mi çıkarsam, trigonometriyi mi çıkarsam? Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Abi bizim yüz sekiz günümüz var, yüz sekiz. Yani sen sıfır bile olsan bak sana T Y T matematik bile olmasa on sekiz günde T Y T matematiğin ilk on iki konusu ve fonksiyonu halledersin. doksan günde bile sen bak görmüş olduğun gibi burada A Y T matematiği bitirebiliyorsun. Kendine güveneceksin. Kalan zamanda bir şeyleri hala başarabileceğini göreceksin. Neyse kardeşim, benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan hatırlatayım. Ekrandaki indirim koduyla beraber kitaplarınızı, denemelerinizi arkadaşlar piyasa fiyatının altından alabilirsiniz. Böyle boşu boşuna arkadaşlar cebinizden kitaplar için, denemeler için fazladan para çıkmasın. Ekrandaki indirim kodundan faydalanın. Ayrıca bana destek olmak isterseniz de mutlaka bence destek olun yani. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.